Evet arkadaşlar, tekrar yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videoda titanyum blok yapacağız. Hemen titanyum bloğa geçelim. Nasıl yapılıyor onu göstereyim size. Ee, onun için bize ne lazım? Demir külçesi lazım, üç tane. Burada gördüğünüz şekilde yapılıyor. Hemen gerekli eşyaları sayayım. üç tane demir külçesi biz bir stack yapacağımız için hepsini birer stack olarak hesaplıyorum. üç stack demir külçesi, iki stack elmas, bir stack zümrüt, iki stack demir blok ve lav olacak. Lav'ı şimdi nasıl bulacağımızı göstereceğim. Hemen tüccara gelip fiyatlarına bakalım. Demirden başlayalım. Demirin fiyatı yüz on yedi yüz otuz arası. Elmasın fiyatına bakalım. bin dokuz yüz yirmi bin dokuz yüz otuz civarı. Zümrütün fiyatı dört bin yedi yüz dört bin dokuz yüz. Ve titanyum fiyatına bakalım. on üç bin üç yüz civarında görüyorsunuz. Ben az önce yapmıştım. Ee, oradan dedim ki niye diğer arkadaşlarımız da yapıp zengin olmuyor. O yüzden size de bunu anlatmak istedim. Hemen nerede yapacağımıza geçelim. Şu kaskımızı takalım. Ağırlıklı kaskımız. Hemen çorak topraklara geçelim. Neden çorağa geçiyorum? Lav almak için. Hemen şöyle göstereyim. Çorak topraklarda nereye geçseniz lav var. İster burada yapabilirsiniz, isterseniz normal kendi dünyanızda yapabilirsiniz. Ya da Nether'da hesabınız varsa Nether'a gidip Nether'da da yapabilirsiniz. Çünkü burada gördüğünüz gibi biraz kalabalık. Yani denk gelebilir. Denk gelme ihtimali çok düşük ama burada da yapabilirsiniz. Hemen şöyle nasıl yapılacağını ben size göstereyim. Hemen şuraya chestlerimizi koyalım. Bu eşyalarımızı buraya atalım. Hemen burada yaparız. Süremizi başlatalım. on yedi otuz altı arkadaşlar. Bakalım bir siteyi kaç dakikada yapacağız. Hemen başlayalım. Lava atladık. Biraz lava alalım. Aşağı düştük. Burada her yerde lav var. İstediğiniz kadar alıp yapabilirsiniz. Evet, aldık. Şimdi tekrar gidelim. Hemen bir parti daha alalım.
Evet, tam altmış dört tane lavımız var. Bunları buraya alalım. Bunları üstümüze alalım. Lavla doldurabiliriz geri kalan yeri. Hatta şunu da atalım. Şifremizi girelim. Evet, nasıl yapılıyor titanyum? Hemen göstereyim. En üstte demir blok koyuyoruz. Pardon, demir külçesi. Ortaya lav. Demir blokları kenara. Alt ortaya zümrüt. Sağa sola elmas koyduğumuz zaman bir tane titanyum veriyor. Titanyumumuzu aldığım zaman kovayı geri veriyor. Tekrar bu şekilde hızlıca devam edelim. Bu şekilde bir stack yapabilirsiniz. Bakalım kaç dakika sürecek. Buraya gelip aşağıdaki tuşlara bastığınız zaman eşyalar buraya geliyor. Yani bir, birdekine bastığınız zaman bir buraya geliyor. üçte, dört.
Evet arkadaşlar, bitmek üzere. Bu işlemi yanınızda arkadaşınız varsa o sürekli lav getirip siz de buradan sürekli titanyum craftlayarak çok daha hızlı yapabilirsiniz. Evet, kırk bir geçiyor. Tam beş dakikada bir stack titanyum yaptık. Eşyalarımızı alalım. Evet, şimdi spawn'a gidelim. Bakalım. Şimdi tekrar tüccardayız. Görüyorsunuz. Hemen stok ekle diyelim. altmış dört tane titanyumumuz tamamdır. Yani fiyatı düşük, e, olduğu zaman alabilirsiniz eşyaları. Titanyum fiyatı yüksek olduğunda satabilirsiniz. Size tavsiyem odur. Bu sayede beş dakikada yaklaşık yüz yirmi sekiz K kasabilirsiniz. Yaklaşık yüz yirmi sekiz K. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenip abone olmayı lütfen unutmayın.